Nadasa yatırmak diye bir tabir vardır. Neden? Çok gübrelersiniz toprağı, yorarsınız ve bir iki dönem toprağı dinlendirirsiniz. Diyorlar ki toprağı biz çok yoruyoruz. Toprak yerine kullanabileceğim substratlar var. Taş yünü, kokopit gibi ürünler. Bunları devreye alalım. Bir de cam sera yaptık. Bir de buraya bir iklimlendirme sistemi koyarsak daha da sağlıklı üretim yaparız. Biz bugün bu teknolojinin geldiği bir sonraki stepte artık bitkinin fotosentez ihtiyacını güneş ışığından değil de özel spesifik LED aydınlatmalarla yaptırarak aslında bu halkanın bir devamını temsil ediyoruz. Çünkü bize gelen sorular hep şu oluyor. İşte geleneksel tarıma karşı mısınız? Onu bitirecek misiniz? Hayır. Bugün teknolojinin geldiği son halkayı temsil ediyoruz. Bundan sonra daha da gelişecektir. Ve bunu geliştirmek için de aslında bu işleri yapıyoruz. Bunlar şartlandırdığımız havayı içeri veriyor. Menfezlerden de emiş yapılıyor. Ve bitkilerin tamamına aynı homojen havanın dağılmasını sağlıyoruz. Bu sistemleri kurup ürün üretip pazara satan firmaların artması lazım. Çünkü biz gerçekten geleneksel tarım yöntemleriyle şu an çevreye zarar veriyoruz. Bugün su kıtlığı en büyük konu. Bütün hükümetlerin gündeminde, bütün dünya ülkelerinin gündeminde olan bir konu. Bu sistemlerde yetişebilen ürünleri bu sistemlerde yetiştirip geleneksel tarımda yetişmesi gerekenleri orada yetiştirirsek aslında biz burada doğayı koruyor oluyoruz. Çünkü bu sistemler suyu %95 daha az tüketiyoruz. Pestisit kullanmıyoruz, toprağa pestisit vermiyoruz, haşere ilacı vermiyoruz. Dolayısıyla aslında işin çevreci tarafı işin içine girdikten sonra gelişmeye başladı. Biz ağzımızla kuş tutsak belli bakış açılarını kıramayız. Bu 7 yıllık süreçte gördük. Bugün herkes şey zannediyor. Toprağa siz ürünü ekiyorsunuz. Toprakta o ürün kendi kendine toprağın içindeki minerallerle yetişiyor. Belli bir dönem yetişiyordu. Ama tarıma geçtiğinizde, yani doğalın dışına geçtiğinizde birim